Arkadaşlar merhaba. Şimdi 4 çeşit su var. Şu musluk suyu, şu arıtmaların suyu, şu yayladan annemler Korkuteli'nden doldurup gelmişlerdi bir çeşmeden.
Bu da iSpring su.
Bu da Envey'in bir su markasından gelen su. Şimdi deney yapılıyor.
Şimdi su normalde iletkendir. Yani içinde mineral olduğu zaman su elektriği geçirir. Şimdi elektriği geçirip geçirmediğine bakacağız. Bu düzenekle.
Anne ampulü de şey yapmaya çalış.
Düzeneğimiz çalışır durumdaydı ama biraz hırpalanmış, bakıyoruz. Bu musluk suyu gördüğünüz gibi iletken bir su. İçinde mineral var. Elektriği geçiriyor.
Evet. Şu markalar değil arkadaşlar. Şu yayladan doldurduğumuz su. Şu da arıtmanın suyuydu.
Bu arıtmanın suyu.
Evet.
Sizin arıtmanın suyu.
Anam, bizim arıtmanın suyuyla hocam şey olmadı. Elektrik yanmadı.
Biz buna ölü su diyoruz Neslihan'cığım. Su ölür mü? <laughs> Su hayatın husule gelmesinde Cenab-ı Allah'ın aktif olarak görev verdiği eşsiz bir nimet. Dolayısıyla suyu öldürüyorsunuz. Bakın şurası birazcık böyle çabalıyor yanmaya. Fark ediyor musun?
Evet. Onu fark ettik.
Bak, zoraki, zoraki.
Hah. Evet.
Yok yani içinde mineral diye bir şey yok. O yüzden de iletken değil. Saf su değerlerinde asidik bir su. Su değil yani, gerçek su değil.
Şimdi
Şimdi yayla suyuna bakıyoruz.
onda yanar.
Bence onda yanması lazım yayla suyunda.
Bakacağız.
Yanar yanar.
Bismillah.
Wow!
Oo, bir ışığı kapatsak ya.
Işık çok yandı yayla suyunda. Ya ışığı kapatmayalım, dur.
Evet, yayla suyunuz mineralli, iletken bir su.
Güzel değil mi?
Maşallah.
Kireci de yok zaten hocam. Yayladan, çeşmeden dolduruyorlar.
Yani iletkenlik deneyi bu.
Aha.
İçinde mineral olduğunu kabul ediyoruz lambayı yakabildiği için.
Tamam.
Bu da bizim iSpring suyumuz. Envey su arıtma cihazımızın bize tertemiz olarak sunduğu su.
Onda yanar.
Oo, ışık yandı. İnanamıyorum. Fen deneyi gibi oldu çocuklar.
Evet. Biraz fizik, biraz kimya, biraz biyoloji, hepsinden var bu deneyde.
Ortaya karışık.
Şimdi bu ampulü yakamayan şu suyumuza bir daha bakalım.
Arıtmaya.
Sizin arıtmanın suyuna. Ne yapacağız? Senden yardım alacağım. Bir çimdik tuz. Kapağını açar mısın? Şöyle burayı göster istersen Neslihan'cığım.
Gösteriyorum.
Yok, yatırma sen. Ben şöyle alayım. Şu kadarcık bir tuz.
Hı hı.
Bak şu kadarcık.
Evet.
Attım. Bir çatal verir misin şuradan? Ver bana. Ha, şöyle. Kaşık almamışız. Attığım tuz miktarını gördün değil mi?
Gördüm.
Şöyle.
Gösterdiniz hocam.
Şimdi bakalım.
Aa! Biz bu <laughs> suyun içine tuz mu katmalıyız hocam?
Siz bu suyun içine tuz filan katmayacaksınız. Şu çıkarım doğru çıkarım. Şu kadarcık bir çimdik tuzun içindeki mineral kadar bile mineral yok bu suyun içinde.
Ha. O yüzden elektrik
Tamamen ölü. O yüzden yalıtkan bir su, iletken değil. Bir çimdik bak, çok minnacık bir tuzun içindeki kadar bile mineral yok içinde.
ölü bir su içiyoruz. Mineralsiz bir tuzun içindeki mineral yetiyor. Ufacık bir mineral.
O kadarcık bir mineral bile yok bak. Ölü su içerek diri kalmaya çalışıyorsunuz.
Diri kalamayız.
Niye ben sana hani rahatsızlıklarından bahsedince önce suyunuzu değiştirin dedim? Şimdiye kadar bahsettim mi? Bak 3 aydır veriyorsunuz.
Hayır. Hiç hayır. 3 aydır tanıyorum sizi. Hayır hocam. Deneyimiz bitti mi daha konuşacaklarınıza?
Evet yok bu kadar yani.
Tamam.